Bas gaza bas! Gitti dağ gibi çocuk gitti. Bas gaza, bas gaza yeğenim. Dayı seni kurtaracak. Yeğenim kendine gel. <laughs> Yeğenim, yeğenim benim. Merak etme. Dayı yanında yeğenim. Ah vah vah, ah ah vah vah vah.
Dayı.
Ah vah vah vah.
Dayı. Fazla abartmasak mı acaba?
Aferin Çekirge. İlk başta senden pek ümidim yoktu ama sonrasında şaşırttın beni.
O zaman oldu bu iş. Ben de artık bir pençeyim.
Pençe demek sonuç demektir Ceren'cim. Tamam dediğim her şeyi yapmış olabilirsin evet. Ama henüz senden bir sonuç alamadım.
Ne olacak şimdi?
Yarınki karşılaşmayı kazanmamızı bekleyeceksin.
Yani öyle bir şey olmaz ama küçücük, minicik, minnoş bir ihtimal kazanamasanız, kaybetseniz ne olacak?
Eğer bir pençe olmak istiyorsan ilk önce şunu öğreneceksin. Pençe asla kaybetmez. Bir B planım var.
Gerçekten çok akıllısın Cenk. Her şeyi düşünmüşsün.
Takip edilmedin değil mi?
Hayır, çok dikkat ettim. Vallahi kimse yoktu.
Bakalım doğru mu söylüyorsun?
Bir an yakalandık diye çok korktum.
Pençe korkmaz Ceren. Pençe korkmaz.
Artık kimse bizden hesap soramaz.
Kıyamazlar ki. Aman aman fazla gülmeyelim. Nazar değer vallahi. Ah. Alın gördünüz mü? Nazar değdi bile. Yahu kardeşim yavaş sürsene şu arabayı. Patates mi taşıyorsun? Pençeyi taşıyorsun, pençeyi.
Neyse dayı boş ver şimdi onu. Hazırsanız planın devamını anlatayım. Tatlı rakiplerimiz beni ziyarete geldiklerinde onlara şu hikayeyi anlatacağız.
Ah, ah, çocuk. Nasıl üzüldük, nasıl kahrolduk bir bilseniz. Saatlerce Cenk'in başında ağla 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 helak olduk. Evet, unutmayın ki kaplanlar da ağlar. Öyle değil mi Efsun?
Öyle.
Peki ama neden böyle oldu? Cenk'in bir hastalığı falan mı var?
İskender'cim, ne sen sor ne ben söyleyeyim. Bu çocuk çok çekti, çok.
Ne çekti?
Kahır, acı ve çile. Böyle çocukken bile böyle bir haksızlığa uğrasa önümüze böyle pat diye düşüp bayılırdı. Öyle değil mi Efsun?
Öyle. Pardon da bu durumda haksızlığa uğrayan biziz. Pençe hile yaptı.
Al işte bir haksızlık daha. Ya yavrucuğum, evladım, çocuğun hile olayından haberi yokmuş ki. Evet. Cenk garibim öyle hırslıdır falan ama hile hurda bilmez.
Bize hiç öyle gelmedi ama.
Ayıp Sinan, yapma.
<sighs> Siz bakmayın onun öyle sert göründüğüne. O Ceren var ya o Ceren. Pençeye girebilmek için yapmış bu işi. Tek başına. O kız çok sinsirella. Lütfen benim yeğenimin günahını almayın.
Kusura bakmayın. Biz bilemedik.
Bunu Cenk için yaptım.
Bunu ona verip çok üzgün olduğumu söyler misiniz?
Ne kadar tatlısınız. Cenk bunu görünce çok sevinecek. Öyle değil mi Efsun?
Öyle.
O zaman biz müsaadenizi isteyelim. Tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz. Anne babanıza selamlarımızı iletin.
Görüşmek üzere.
Tabii söyleriz.
Kendinize iyi bakın.
Güle güle.
Tabii iyi akşamlar.
<laughs> Ya bu süzme saflarla oynamak çok keyifliymiş be. Ha? Öyle değil mi Efsun? <laughs>